Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şu an çok sakin ve çok dingin bir yerdesin. Sessizliğin içinde, durgunluğun kaynağındasın. Bulunduğun ortamın tadını çıkartmak için burnundan derin ve yavaş bir nefes al. Ağzından aynı yavaşlıkta geri ver. Nefes al. Aynı şekilde nefes ver. Şu an senin için çok doğru bir şey yapıyorsun. Kendine vakit ayırdın ve içsel yolculuğunu artık daha bilinçli, daha yaşayarak yapıyorsun. Burnundan yavaşça nefes al ve nazikçe bırak. Bedenin gevşiyor ve zihnin sakinleşiyor. Nefesinde kal. Bunun için artık tüm düşünceleri bir kenara bırakıyorsun ve odağın nefesine yönleniyor. Bunu da nefesini sayarak yapmaya başlıyorsun. Nefes al, nefes ver. 1. Nefes al, nefes ver. 2. Nefes al, nefes ver. 3. Artık bu saymaya kendin devam ediyorsun. Nefesinde kal.
Şimdi enerjiye kendini açmaya hazırlan. Para bir enerji. Senin enerjinle şekillenen, seninle büyüyen, seninle var olan. Belki bu enerjiyle bağın kopuk. Belki de parayla ilgili hiç istemediğin şeyler yaşadın. Şimdi zihninde bir yolculuk yapacağız. Orada olan her şeyi tek tek sorgulayacağız. Bak bakalım hafızana. Parayla ilgili ilk hatıraların aklına gelsin. Bir oyuncak almak istedin ama paran olmadığı için vazgeçtiğin, aslında vazgeçirildiğin an. Ailende para konuşulduğunda duyulan endişeli sesler, paranın ağırlık, yük ya da bir sorun gibi anlatıldığı zamanlar. Hepsini gözünün önüne getir. Ve şimdi bunları serbest bırakmaya hazırlan. Aklına gelen cümleleri dinle. Para elinin kiri, çok çalışmadan kazanılmaz. Çaydan mı topluyoruz? Belki de zenginler kötüdür. Bu cümleler sevgiyle söylenmişti. Hiçbirinde kötü bir niyet yoktu. Ancak artık sana hizmet etmiyorlar. Çünkü her birinin içinde aslında kocaman endişeler ve hatalar olduğunu fark ediyorsun. Şimdi onları nazikçe, sevgiyle dönüştürüyoruz. Para temiz ve akışkan bir enerjidir. Kolaylıkla ve sevgiyle kazanılır. Bereket her an bana akar. Zengin insanlar, zenginliklerini paylaşan güzel ruhlardır.
Şimdi bu yeni cümleleri içselleştir. Bedenin onları kabul ederken zenginliğin enerjisi içinde akmaya başlıyor. Artık temel olan zenginliğe hazırsın. Şimdi yetişkinliğe gel. Parasızlık hissettiğin anları hatırla. Kaygılandığın, sıkıştığın, daraldığın zamanları. Ama bu kez onları farklı gör. Her biri sana bir şey öğretti. Bütçeyi anlamayı, paraya bilinçli yaklaşmayı, daha iyisini yaratmayı öğretti. Şimdi tüm bu anlara teşekkür et ve artık onların yükünü bıraktığını hisset. Şimdi zenginlik enerjisini artık bilinçle yönetiyorsun. Parayı bir dost olarak görüyorsun. Artık onunla barış yaptın. Bütçeler yapıyor, kazancını sevgiyle yönlendiriyorsun. Yeni yollar açıyor, yeni gelir kaynaklarını keşfediyorsun. Eğer işin varsa ona teşekkür et. Sana kazandırdığı her şey için minnettarlık duy. Eğer işin yoksa evrende herkes için sonsuz bolluk olduğunu hatırla. O büyük pastadan sen de en büyük ve en tatlı payı almaya hazırsın. Şimdi zenginliğini kabul et. Yeni varlığını hisset ve ona şükret. Bu hissettiklerine zihninde güzel bir işaret koyarak burnundan güzel ve derin bir nefes al, ağzından ver. Burnundan nefes al, ve ağzından ver. Burnundan nefes al ve ağzından nefes verirken gözlerini aç. Hoş geldin yeni zengin hayatım.